Evet. Adrenalin Twin alan tarama cihazını incelemesini yapmaktayız. Adrenalin Twin diğer ikili yani diğer firmaların yapmış olduğu ürünleri de biz gördük, kullandık. Ama Adrenalin Twin farklı bir sistem ortada var. Burada batarya kontrolü yapılmak, kontrol sistemi ve çift sinyal sistemi var üzerinde. Yani sizin tamamen beyinsel hitabınızı ortada kaldırmak için yapılan bir şey. Adrenalin mühendislik yapmış olduğu çok güzel bir alan tarama olduğunu umuyoruz. Yapmış olduğumuz testlerimizden geçmiştir. İleride 100 metre mesafede çok eski bir mezar olan, daha önce toprak altı görüntüleme sistemleri ve farklı sistemlerle teyit ettiğimiz bir mezarlıktır. Açmıyoruz. Sadece uygun olmayan bir yerdedir. Onu o kadarını söyleyeyim. Şu anda mesafemiz 100 metre. 100 metre. Tuttuğumuz gibi burada direktmen gömülü bakır bilezik de vardı. Gömülü demir bilezik de vardı. Kola kutusu da gömülü var. Bunlar hiçbir tanesini görmedik. Bile oralı olmadı. Eski olan bakır malzemenin içinde gömülü olan mezarı 3-3,5 metre gibi derinlikte direktmen 100 metre mesafede o tarafa yöneldi. Bu nedenle bizim testlerimizden geçmiştir. Bizim testlerimiz genellikle toprak altı gerçek arazi üzerinde olmaktadır. Yüzeysel olarak da altını, gümüşü net olarak gördük. Teşekkür ediyoruz.